Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin yavrum.
Hoş bulduk, sefa gördük.
Allah hoşluğunu versin.
Buyur.
Hoşluğunu versin.
Ama biz buna şimdi dayanamayız ki biz bu lafa.
Niye dayanamıyorsun?
Allah açlığını versin, ne güzel bir laf öyle.
Öyle diyeceğim. Allah hoşluğunu versin diyeceğim, hoş olacaksın.
İnşallah.
İnşallah.
Zaten bu dualarla
Hı.
Şişe al demeyeceksin ya, Allah hoşluğunu versin diyordu.
yürüyor bizim. Buyur. Buyur. Buyur.
Şişe kal demesin ya diyorum, Allah hoşluğunu versin desin tabii.
Şişe kaldırmak ne?
Şiş kaldırmak değil yani.
O neymiş annem?
Şişe alsın, ölsün, gebersin demek yavrum.
Şişe alsın.
Ha, ölsün. Ölmesin hele.
Kim şişe alıyor öyle? Gelsin, gelir misiniz şöyle bir? Maşallah, tanıştıralım.
Bir laf, bir laf dedim sen de şimdi beni.
İsim neydi sizin?
<laughs> Celile.
Celile. Yanlış söylemişler isminizi. Sizin adınız Celile değil. Pabuç cil, dilli Celile olacak bundan sonra.
Ee, biraz da bu devirde dilin olacak tabii.
Niye bu devirde biraz dilin o?
Sessiz kalırsan insanı eziyorlar hep.
Kim eziyor efendim?
İşte böyle kaynanalar, görümceler, eltiler.
Sizde var herhalde bol miktarda.
Yok, ben hepsini öldürdüm ya da tarafa gönderdim.
Kimleri öldürdünüz efendim? Kayınvalide hakkın rahmetine kavuştu mu?
Evet.
Öldü, öldü.
Öldü. Gelin mi öldürdü?
Yok, herkes Allah öldürsün. Gelin niye öldürüyor yavrum?
Ka- kahretmişindir sen kadına.
Benim yanıma yanaşamıyorlar çok öyle.
Biz de fazla şey yapmıyoruz. Uzaktan uzaktan. Çay mı demliyorsunuz Celile Hanım?
Evet, semaver de size öğlen oldu, acıkmışsınızdır.
Kaynana da içmiş miydi rahmetli bu çaydan?
Çok içerdi o, severdi.
E, rahmetli e, görümce de içer miydi bu çaydan?
Evet.
Biz almayalım. Hiç çay çay içesim yok. Sen? Ben zaten çay sevmem. İçen gitmiş. Bu burada eski bir yemek midir? Biz yeni görüyoruz da, taze görüyoruz da.
Yavrum biz köy yerlerinde böyle derik. Şehirlüle edilmez, şehirlüle üzülmez. Biz köy kadını yok, her çeşit yemeği yaparız.
Üz... Nasıl?
Arpanından aş yaparız. Şehirlüle bir devluktu, hazır yiyici devluktu. Alnımızı şöyle silerik, ekmeğimizi buluruk.
Ama şehirliler de çalışıyor anneciğim, niye öyle diyorsun?
Hayır, onların işini ben hiç saymıyorum. Bir şonlarına biçeceğim, süreceğim. Çatalına destek götüreceğim, orak biçeceğim de alnını doyuracağım. Onlar, siz çalışıyorsunuz, onlar yiyor. Hı.
Peki ama e, bankadaki çekleri kim takip edecek?
Oğlanlar var ya.
Muhasebeyi kim tutacak?
Oğlanlarımız oğlum.
Başka ne olacaktı ya? Ne olur büyük şehirlerde hakikaten üretime yönelik ne yapılır?
Hı.
Hakikaten ya.
Köylerde afur olup böyle olur.
Hadi bunu yapıyorsun, yiyorsun, karnın doyuyor, hayatına devam ediyorsun.
Hı.
Ha, reklamı kim alacak?
Sen.
İşte. O da o da iş.
Hı. Tabii.
O da iş.
Sana hükümet ekmek vermez oğlum, böyle biz bunları çevirmezsek yavrum. Bürcük oğlum. Sarı oğlum. Hı. De.
Kabaoğuz köyündeki turumuz devam ediyor, etmiyor çok da önemli değil.
Senin de.
Buyur anam. Buyur.
Buyurdum yavrum, sana ekmek yediğim acıkmış değil.
Vallahi, vallahi yiyelim o zaman.
Hı. Ya. Hah, ye, afiyetle ye. Güle güle ye.
Canım sen de buyur.